Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aigo A yüz marka Yellow Switch klavyenin incelemesini yapacağız. Şöyle göstereyim. Kamera az yamuk duruyor. Ayarlayacağım onu ben. Ee, göstereceğim sizlere. Klavyeyi arkadaşlar Game Garage'dan aldım. Reklam değil bu arada. Herhangi bir işbirliğimiz falan yok. Zaten üç beş izlenen bir kanalım. Niçin benim gibi bir kanala şey yapsınlar, işbirliği yapsınlar. <laughs> Kendi cebimden verdim aldım yani. O şekilde söyleyeyim. Ee, N on bir üzerinden aldım. Ben bin iki yüz T L aldım. Şu an zamlanmış. bin üç yüz seksen T L mi ne olmuş? Burada faturası var büyük ihtimalle. Aynen, faturası burada. Ee, bin yüz on iki T L seksen kuruş. iki yüz lira da vergi. bin üç yüz otuz lira falan diyor da ben bin yüz seksene aldım diye hatırlıyorum. Sepete özel indirim vardı. Aigo markasını daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. Ben duymuştum. Daha önce güç kaynağını almıştım. Ee, forumlarda falan baktığımda orta halli bir marka deniliyordu. Yine bunu alacakken bir konu açtım. Yine dediler işte büyük ihtimalle orta halli bir markadır. Şimdi bakacağız zaten, inceleyeceğiz. Ee, klavyenin en büyük özelliği arkadaşlar şey olması, e, kablosuz olması. Onun dışında kablolu kullanıma da elverişli diye biliyorum. Bunların dışında hot swap özelliği vardı klavyenin arkadaşlar. Bunu satıcıya sordum. Game Garage gerçekten çok bu konuda ilgiliydi yani. Sorduğum an cevap verdi. Kargoyu da hemen yani sabahına çıkardılar. on gibi falan çıktı kargo. Ee, paketlemesinde bir şey yok. Jelatinlemişler dışını. Kutuda herhangi bir hasar almamış. Şurada ufak minik deformasyonlar mevcut da üründe bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Zaten kutu içinde kutu var. Bir şey yok diye düşünüyorum. Bakacağız. Şimdi şurada bir şey var. Okey. Bakalım kutu içeriğine bakacağız şimdi. Ee, klavyemiz çıkıyor arkadaşlar. Poşet içerisinde sarılı. Bu arada malzeme kalitesi daha şey yapmadan, ellemeden, yani poşetini açmadan aşırı sağlam olduğunu söyleyebilirim. Burada da bir tane şey var. Aşırı ağır bir klavye. O sağlamlık hissiyatını veriyor yani. Buradan ee, yine Q R kod yapmışlar arkadaşlar. Kitapçık var. Ne ne işe yarar falan burada yazıyor. Tuş dizilimleri falan buradan görebilirsiniz. Burada da Aigo, Çinmin bir şeyler yazıyor işte. Üretim tarihi falandır büyük ihtimalle. Ee, daha sonrasında şu kutuyu kaldırayım. Burada arkadaşlar switch sökme aparatı ve e, tuş sökme aparatı mevcut.
Daha sonrasında E S C tuşu var. Şöyle renkli, yine bunları siz koyabilirsiniz diye, yapabilirsiniz diye şey yapmışlar. Yedek olarak eklemişler. Shift Enter tuşları, Backspace falan diye tahmin ediyorum. Burada Type tip C'den e, U S B bir tane kablomuz var yine. İki tane de yedek switch var. Kutu içeriği bu şekilde. Şurada bir şey var mı? Yok. Kutu içeriği böyle arkadaşlar. bin yüz liralık bir klavyeye göre gayet dolu dolu. Şöyle switchlerde görebilirsiniz. Ee, kullandığı switch falan filan, onun hakkında bir bilgi verilmiş mi? Hemen bakıyorum. Ee, bin hertz diyor. elli milyon tıklama ömrü diyor. yüz tuşlu klavyeymiş bu arkadaşlar. Windows desteği, e, iki nokta dört gigahertz bağlantı sunabiliyor diyor. Windows on, yedi, sekiz, on bir, X P falan hepsinde sorunsuzca kullanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum, daha da bir şey yok zaten. Göreceğiz, bakacağız. Tıklama sesi, malzeme kalitesi vesaire nasılmış zaten hepsine bu videoda yer vereceğiz arkadaşlar. Şimdi klavyenin kendisini bir açalım. Yine burada bir jelatinimiz var. Bu jelatinle de bitmiyor. Bir tane de böyle plastik şeyimiz var. Bunu da kaldırdığımızda klavyenin kendisine ulaşabiliyoruz. Şimdi yükseltme tuşları arkadaşlar, ee, burada görmüş olduğunuz gibi iki adet mevcut. Şöyle, ee, en yükseği bu. Bunun altında da bu arada silikon var. Şunun altında da var. Çok güzel, gayet sağlam. Şurada var bir tane silikon. Burada var. Burada var.
Burada var. Burada on off tuşları var.
Ee, daha sonrasında klavyenin burada işte modeli falan filan yazıyor. <laughs> İlk defa tıklayacağım, bakalım ne. İstediğim buydu. Vallahi buydu. Aşırı güzel sesi var ya. Güzel arkadaşlar, sesi falan gayet iyi. Şöyle tam çekelim. <clears throat> on numara sesi var. Burada yine bunu özelleştirebiliyorsunuz falan. Bu arada klavye İngilizce. Yani mesela şu iyi olur ya, iyi yok orada falan filan. Bunları ayarlayabilirsiniz. Bu bir sıkıntı değil. E, tuşlarını yine özelleştirebilirsiniz vesaire. Hemen şöyle şunu bir açayım. Adamlar boşuna koymamış sonuç olarak. Hepsini deneyelim arkadaşlar. Bu video zaten bilgi amaçlı bir video. Hem sizlere gösteriyorum hem ben yeni aldığım ürünü neymiş ne değilmiş inceliyorum. Şimdi büyük ihtimalle bu bu tarafla çıkacak. Gerçi bu nasıl olacak lan? Bakayım şöyle bir. Arası açılıyor. Şöyle o zaman. Bu daha kolay olması <laughs> lazım ya. Neyse bakalım. Yok. Şöyle yapayım bir. Yok.
Ha, şöyle mi acaba? Heh, aynen bu şekilde. Ee, noodle çubuğu gibi anasını satayım. Garip bir yöntemi var. Ziyolong T altmışta daha böyle basit şeyi vardı. Direkt sök taktı. Bu nasıl geliyor? Ben bunu kıracağım büyük ihtimalle. Acaba bu mu bununla olacak? Bak gayet güzel bir soru. Ama gerçi bunu ötekini onunla yaptık. Bunu niye onunla yapalım? Ha, bu şekilde switch arkadaşlar sökülebiliyor. Sesini dinleteyim, zaten pek bir sesi yok. Takmak istediğimizde de yine bastırıp takabiliyoruz. Gayet kolay bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, e, sisteme takalım. Bilgisayarda nasıl olacak falan. Burada da bu arada on numara bir şey yapmışlar. Kablo mablo yok. Lastik direkt şart. Bunu atıp şey yapabiliyorsunuz. Kablo uzunluğunda çok uzun. Yeter yani. Çok uzun da değil, kısa da değil. Bir metre vardır büyük ihtimalle. Yazıyor mu buralarda? Bir yerlerde yazmıyor büyük ihtimalle ama olacak. Ee, bakalım şimdi. Özelliklerinden falan az buz bahsettik dümenden. Şimdi şunları bir toparlayayım ben. Videoyu zaten durduracağım. Bakalım bu arada. E, bunu da şey yapayım. Burada göstereyim yani her şeyini. Şuradan şu şekilde sağ üstten e, Type-C var. Şöyle yandan bu şekilde duruyor. Altı şu şekilde duruyor. Burada da neler var işte. E, şarjı marzı yazıyor büyük ihtimalle. O tarz simgeler var. Arkası bu şekilde. Klavye aşırı sağlam ve ağır bu arada. Kaliteli hissiyatı veriyor yani. Ajaz'ın klavyeleri var mesela. Ya hepsi aynı şeyden, kalemden olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak hepsi Çin malı. Ee, ve ucuz olanını seçip geçeceksin. Ve bu klavye bu arada dandik hissiyat vermedi bana. Ben üç bin liralık Ajaz'ı de denedim. Aşağı yukarı değil, tamamen aynı hissiyatı veriyor yani. Klavye olarak bir farkını görmedim. İlerleyen zamanlarda zaten şey yaparım ben sizlere. Hani bu klavyede şöyle sorunlar yaşadım ya da klavyede bir sorun yaşamadım, problem yoktu gibisinden bilmem kaç aylık kullanım testi falan diye de ilerleyen süreçlerde video paylaşırım zaten. Ee, gelip kanalımdan bulabilirsiniz. Bunun şeyin teminatını vereyim. Eğer bu video tutarsa, izlenirse öyle bir şey çekmekten mutluluk duyarım. İzlenen şeyi çekeriz babacım. Şimdi ee, poşetleri, çöpleri falan bir kenara ayıralım. Şöyle bu bununla işim yok zaten. Bunu da kutusuna koyayım. Diyeceğim de kutuya koymayayım daha doğrusu. Zaten dışarıda kaldı. Kutusuna koyayım.
Okey. Şimdi bu arada ürün beni eşek gibi heyecanlandırdı. Bakacağım başıma ne gelecek.
Arkadaşlar
Sistemimizi şu an açtık. Ee, klavyemiz de geldi. Tuşlara basıyor, herhangi bir sorunu yok. Bu arada on numara bir haber vereceğim sizlere. İçerisinden herhangi bir U S B aparat çıkmadığı için arkadaşlar biz bunu kablosuz olarak kullanamayacağız büyük ihtimalle. Ee, nasıl mı? Şöyle hissiyat testi falan. A'sı biraz böyle inatçı. Onun dışında yumuşak tuşları. Ama rahatsız etmez yani. Güzel bir klavye. Alt F dördü çakalım. Artı, eksi, enter, enter, numlock tuşları hepsi var. Klavye küçük büyük gibi bir şey arasında. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. Yani şu eski ofis klavyesinden geçtim ben. Bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz zaten. Ee, hoş durdu, sade şık durdu yani. Şurada yazıyor şarj oluyor falan filan ibareleri var işte. Ee, bu şekilde. Birkaç dakikalık falan böyle şey testini çekelim. Daha sonra dağılalım. Ondan nasıl sabitleyeceğim bu telefonu inanın bilmiyorum. Şöyle yapsak. Şöyle. Tamam. Hemen bir video şey açayım. Klavye testi mesti gibisi. Bu şekilde yani arkadaşlar. Ee, ses testi de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Klavye genel hatlarıyla bir inceleme yapalım. Alınır mı? Fiyatı ucuz. bin küsür lira. Ee, bu fiyata Yellow Switch ve bu kalitede bir klavye gerçekten iyi. Red Switch'in bir tık üstü gibi sanki klavye. Tuşlarının duruşu falan da çok güzel. Tüm tuşlu klavye ama çok da adamı sıkmıyor yani.
Ee, nasıl sıkmıyor? Yani şöyle sıkmıyor. Mesela büyük değil hani, anlatabildim mi? Küçük de değil. Adamlar on numara klavye yapmış. Kaymasına da kaymıyor. Şöyle gördüğünüz gibi on numara. Daha yükseltme şeylerini açmadım. Yükseltme şeylerini de bir açalım. Şöyle açtığımız zaman şöyle on numara duruyor. Bir tık yüksek durdu. Yani o şekilde yani klavye alınır, kullanılır. Anti-ghosting şeyi falan da var büyük ihtimalle bu klavyede. Onları falan da bir test etmek lazım gerçi ama çok da teste gerek yok zaten. Klavye dediğin W A S D'den ibaret benim için. Ama güzel de dursun. Kablosuz mablosuz falan bir şey olsun diye aldım. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın.